Devam etti Allah'ımız. لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا ف۪ي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً. Dünyada iyilik yapana muhakkak bir iyilik vardır. Bak ne iyilik yapıyorsan burada. Bir kafir bile olsan Allahü Teala seni boş bırakmaz. Sana bu dünyada bile olsa ahirette vermeyecek. Ama bu dünyada bile olsa yaptığın iyiliğin karşılığını sana verir. Kalbinden İslam'a karşı bir yumuşama hasıl olabilir. Anlayış, idrak verebilir. Yaptığın iyilik ne olursa olsun Allah onu zayi etmez. Sakın ola yaptığın iyiliği hafife alma. Allah onu sana daha dünyadayken bile karşına çıkartır. Ahirettekini söylemiyorum bile. Dünyadayken nasıl karşına çıkartır? Bir, herhangi bir ibadet, herhangi bir iyilik yaptığın zaman bir kere kalbinde ve ruhunda müthiş bir genişleme hissedersin. Müthiş bir huzur hissedersin. Mahallende anasını babasını kaybetmiş birileri vardır. Bir yetim. Bu yetimi gördüğün zaman bir saçını okşarsın şöyle. Saçını okşarsın. Muhammed Aleyhisselam hadis-i şerifte buyuruyor ki yetimin kim merhametle saçını okşarsa saç teli kadar günahını Allah siler. Sadece bir saç okşamayla. Merhametle. O yetimin başını okşadığın anda bak bir iyilik yaptın burada. İslam'ın bir iyiliğini, bir, bir emrini yerine getirdin. Bir fazilet gösterdin. Yetimin başını okşadın. Hemen o anda göğsünde bir genişleme hissedersin. Bunu defaatle yaşamış bir insanım. Bir fakirin ihtiyacını giderdin. Ramazan'da gittin ona bir erzak yaptın. Evine bıraktın. O evden çıkışta yahut da seni gördüğü anda sana yaptığı duayla beraber sevaplar zaten yazılıyor burada. Ahirete saklı o. Bir de daha dünyada aldığın bir şey var. Huzur, dinginlik, genişlik, rahatlık. Bu ibadetin daha dünyada verilen karşılığıdır kardeşler. Bir de ahirette saklı olan vardır. Aa, bu, bu on mislinden yedi yüz misline kadar yaptığın her iyilik çarpılır. Günahlar birebir yazılır ama iyiliklerin tamamı on katından yedi yüz katına kadar yazılır.